Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu Kocaeli Şubeler Platformu 8. dönem toplu sözleşme görüşmelerinde kamu işvereninin memurlar için sunduğu zam teklifini yetersiz bularak Sabri Yalım Parkı'nda basın açıklaması gerçekleştirdi. Basın açıklamasına Tümbelsen Şube Başkanı Güzide Saatçi, Velider Şube Başkanı Ayşe Irmak, DİSK Genel Başkan Saymanı Hasan Annika, Eğitim Sen, Yapı Yol Sen, Büro Emekçileri Sendikası üyeleri ve Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri katılım sağladı. Basın açıklamasında söz alan Büro Emekçileri Sendikası Kocaeli Şube Başkanı Yeliz Yılmaz Kastarlı, kamu işveren heyeti yani mevcut iktidar 2026-27 yılını kapsayan kamu görevlilerin geneline ilişkin teklifi nihayet dün açıkladı. Kamu İşveren Heyeti Başkanı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan tarafından açıklanan teklife göre kamu emekçilerinin ve kamu emekçisi emeklilerin maaşlarında 2026 yılı ilk 6 ay %10, ikinci 6 ay %6, 2027 yılı ilk 6 ay %4 artış teklif edilmiştir. İktidar 4 milyon kamu emekçisine, 2,5 milyon emekliye ve aileleriyle birlikte 25 milyonluk devasa bir kitleye bir artış değil, sefalet, yoksulluk ve güvencesizlik teklif etmiştir ifadelerini kullandı.
Emekçileri, değerli dostlar, gözü kulağı TİS masasında olan değerli kamu emekçileri ve emeklileri, kamu işveren heyeti yani mevcut iktidar 2026-2027 yıllarını kapsayan kamu görevlilerinin geneline ilişkin teklifini nihayet dün açıkladı. Kamu İşveren Heyeti Başkanı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan tarafından açıklanan teklife göre kamu emekçilerinin ve kamu emeklilerinin maaşlarında 2026 yılı ilk 6 ay için %10, ikinci 6 ay için %6, 2027 yılı ilk 6 ay için %4, ikinci 6 ay için %4 teklif edilmiştir. İktidar 4 milyon kamu emekçisine, 2,5 milyon kamu emeklisine, aileleriyle birlikte 25 milyonluk devasa bir kitleye bir artış değil, sefalet, yoksulluk ve güvencesizlik teklif etmiştir.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe, sermayeye değil.